Bugün krizi fırsata çeviriyoruz arkadaşlar. Etrafta bulunan zombileri toplayıp onların suyunu çıkartıp satıyoruz ve böylece hem ekmek paramızı kazanıyoruz ve zombi kıyameti sayesinde dünyanın en zengin insanı olmaya çalışıyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hemen bir araba tekerleği aldık ve platform aldık. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan da beleşe bu böyle bir platform aldık. Bu ne işe yarıyor acaba? Oğlum Tekza Pive zengin olacağız lan.
Aha. Aa,
Oha.
Oo lan.
ben dönebilir miyim? Lan içinde döneyim mi?
Beyler hadi gidelim dönelim.
Bak buraya zombileri koyacağız oğlum, bir sakin olun lan.
Aa, ben...
Bak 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 hemen atlıyorlar.
Ee,
Bir dakika, şuradan da hemen arkadaşlar tezgah aldık lan, tezgah. Ha tezgah.
Hadi lan tezgah. Aa.
Bir dakika dur lan, burada raf, dur dur, daha tezgah almadık. Tezgah alacağız birazdan. Şimdi şuraya da çöpümüzü aldık. Yakında zombilerimizi bu silah yardımıyla bakın şöyle mesne tutacağız arkadaşlar. Şu anda tabi aynen, ama biz zombi olmadığımız için tutamıyoruz tabii ki de birbirimize.
Böyle misin?
Şöyle bakalım beleş aletler var mı? Beleş beleş. Biz beleşçiyiz oğlum. Ve beleş hiçbir şey yok. O zaman bu da demek oluyor ki artık zombi yakalamaya başlayabiliriz be. Şimdi artık uzay roketimize biniyoruz ve dünyaya gidiyoruz arkadaşlar. Aha da geldik. Aha beyler, Tekza Pive ne durumdasınız?
Beyler bir tane yakaladım.
Oğlum ben de bir tane yakaladım.
Ayağından.
Oha oğlum, dünyayı zombiler basmış arkadaşlar.
Heh.
Biz ne yapıyoruz?
Harbi oğlum.
Krizi fırsata çevireceğiz. Zombilerden meyve suyu yapıp satacağız be. Oğlum gel şuraya.
Lan oğlum iğrenç olmaz mı?
Bir dakika oğlum, ne iğrenç. Çok güzel olur. Al lan şunu. Dur yakalayamadım, dur.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Lan İnsanlar niye dönüyorsun oğlum?
İnsanlar dönüşmesin zombiye.
Hiçbir şey olmaz. Gel lan buraya. Al lan şunu. Aha tuttum. Vallahi tuttum. <laughs> Bir dakika beyler, aldım. Vallahi alıyorum.
Beyler bir taneden fazla alabiliyoruz mu?
Hayır, bir tane alabiliyoruz.
Evet bir tane alabiliyoruz.
Oğlum bir dakika, bunları peki rokete mi bindireceğiz? Durun bindirelim bari. Aha arkadaşlar, zombimizi aldık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuraya bir koyalım. Allah vallahi bıraktım zombiyi. Aha ne oluyor lan?
Aa, aa yürü.
Oo vallahi koşmaya başlıyor.
Aa.
Ha bir dakika, sen de bırak.
Ben de bırakayım mı?
Aa.
Aha bırak bakayım.
Emirhan bak telleri falan akıyor lan.
Oğlum bu ne lan? Seninki de yeşil yeşil.
Iı.
Aha.
Aa biri geldi.
Aha müşteri geldi.
Bırakayım mı ben de?
Merhabalar hanımefendi. Bir dakika, size hemen bir içecek veriyorum. Pive, müşteriye oradan bir zombi suyu ver koçum.
Ay buyurun efendim veriyorum.
Dur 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 bir dakika.
Ay.
Buyurun efendim. Afiyet bal şeker olsun. 2 dolara satıyor beyler. Vallahi turnayı gözünden vurduk oğlum. <laughs>
Zengin olacağız lan zengin.
Vallahi.
Vallahi arkadaşlar gelin gelin, yeni geldi mavi mavi bubble tea.
Dur bekle.
Evet evet, boncuklu su. Evet gelin.
Nerede su? Bana da lazım. Ben de içeyim.
Ay ya bitti oğlum, bitirdik ya. Vallahi stoklar bitti de.
Lan ya.
Beyler şuraya bir koyun, müşteriler gelsin ya. He. Aha Tekza da koydu arkadaşlar zombi. Ve Pive de koydu. Oo koşun koşun koşun.
Oo.
Vallahi suları geliyor, suları.
Karışım olacak lan.
Gel gel gel, al abim al. Lan bu 1 dolarmış lan bu yeşiller. Beyler bu yeşilleri bir daha avlamıyoruz, tamam mı? Bunlar hiç para vermiyor ya.
Tamam.
Ama maviler of 2 dolara gidiyor.
Ben gidip zombi avlayayım mı?
Zombi mi? Dur dur, beraber avlarız da. Evet artık geliştiriyoruz ve evet buraya, aha aracın iskeletini ekledik.
Oo.
Çok güzel. Vallahi güzel güzel gelişiyor arkadaşlar şu anda yerimiz. Gelin abi. Pive al lan iç.
Ver ver bakayım.
Al bakayım al. Oo tekle onu koçum benim be. <laughs> Aman kusma ha,
Ah.
Hanımefendi.
kusuyorsun.
Oğlum bu ne lan tadı? Iy, İğrenç bir şey.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Ya bunlar nasıl içiyor lan? Peh, Allah
Oğlum
<laughs>
belanızı ver.
dur şimdi bırt yapma sakın ha şimdi bunu içtin diye.
Oğlum Allah karnımı bozarsa pırt yaparım,
Karnına dokunmasın.
Sakın ha, valla bak o karnın bozulmasın, bir de zombi yedin şu anda, zombi içtin.
beni bağlamaz.
Neyse hadi gidelim beyler, rokete biniyoruz ve dünyaya geldik. Oha bu ne lan, yeni bir zombi var, gel lan şuraya. Bir dakika arkadaşlar, bu çok hızlı lan. Kesin bak çok paraya gider bu. Al lan şunu. Oha vallahi tuttum. Bu ne lan? Baksanıza tek gözlü bir tane zombi yakaladım arkadaşlar. Beyler vallahi bunu getiriyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar kaç paraya satılacak bu be. Oo çok iyi be. Hop şöyle şuraya bırakalım. Vallahi resmen meyve suyu yapıyoruz arkadaşlar zombilerden ya, inanılır gibi değil. Gel abi gel, yeni stoklarımız geldi. Gel gel gel. Limonata geldi.
Emirhan ben de süründürüyorum.
Oo beyler 3 dolara satılıyor bu, 3 dolar.
Getiriyorum aynı zombiden.
Oha.
İşte bu.
Beyler ben yine aynısından buldum galiba ya.
Ben beyaz getirdim.
Olsun olsun, mavi değil. Beyler bakın arabamız bitti neredeyse be.
Götürüyorum. Hah bıraktım.
Oo.
Be.
Hah koyun oraya.
Oy arabaya.
Ben de bıraktım.
Gel abim gel ablam abim ablam abim. Taze taze.
Gelin gelin.
Soğuk soğuk.
Çok ucuz.
Ciğerlerinizden geçsin aksın be. Oo, aha gel abim hoş geldin bak. Sen ağzını tadını biliyorsun. Şöyle hemen sarı sarı mis gibi, daha yeni çıktı zaten stoklarımız. Buyur abi. Bu arada Tekza Pive siz de yeni zombiler avlamaya gitsenize, koşun.
Buzlu buzlu.
Tamam okey.
Hemen.
Böyle en pahalılarından avlayın ama bak böyle ucuz ucuz takılmayın. Bak sarılar güzel iş yapıyor. Maviler de idare eder ama onun da daha pahalısı vardır illaki bak. Oo buyurun abim ablam. Bir dakika şöyle arkadaşlar şunu bir alayım. Bu ne lan? Oha bir dakika, burada ne yapıyoruz acaba arkadaşlar? Sanırım zombileri buraya koyup güçlendiriyor muyuz? Ne yapıyoruz lan? Vay vay vay, bir dakika neyse sonra araştırırız. Şöyle zombilerimiz gelsin. Oo getirin bakalım.
Geliyor abi, gel abi, gel abi. Yolda abi 1 milyon.
Geldik geldik geldik.
Oo güzel güzel.
Buyurun buyurun.
Bak gelin siz böyle bana çalışmaya devam edin beyler.
Oh.
Beraber zengin olacağız. Zenginliğe beraber gideceğiz be.
3 ortağız değil mi? Bak kendin yemeyeceksin.
Aynen oğlum, hiç öyle olur mu ya?
Harbiden.
3 ortası tabii ki, çaktırmayın arkadaşlar.
Ha, tamam ona göre.
Paraları tek başıma yiyeceğim. He, tamam güzel güzel.
Ne?
Buyurun afiyet bal şeker olsun. Limonatalarımız 3 dolar ya, sadece sudan ucuz be. Oo alın alın alın. Al abim al, bu Eylül sıcağında iyi gelir be. Lan keşke Ağustos'ta beyler bu dükkanı açsaydık. Var ya herkes sıcaktan bunalmışken ne biçim para kasardık da olsun, bu da iyi. Bu da iyi.
Harbiden ha. Ulan Temmuz Ağustos'ta cukkayı dönermişiz valla. Oh bıraktım bak buraya.
Vallahi oğlum neyse. Bak bak bak. Oo güzel güzel. Çalışmaya devam aslanlarım benim be. Bir dakika bu ne peki arkadaşlar? Oha ne yaptım lan? Vallahi 2 kat yaptım. Sanırım şu anda limonatalardan 2 kat mı para kazanıyoruz? Şöyle bir deneyeceğim. Yo yine paramızı alıyoruz. Vallahi bu ne ben anlamadım.
Beyler bir tane sakat zombi getirdim.
Ne oldu lan?
Fakat mı?
Sakat mı? Bakayım.
Vallahi bak.
Oğlum lan yine bu yeşilden mi getirdim? Bu yeşil 1 dolar ya.
Oğlum bunun tadı da bir ayrı ama ya.
Hah, bak sarı bıraktım buraya.
Neyse. Gelin bari çeşit çoklu olsun. Ne yapalım ya vallahi billahi. Yok böyle bir şey arkadaş. Bir dakika.
Sürüm sürüm sürümden kazanacağız.
Beyler buraya da tabelamı yerleştirdim. İşte bu. Emirhan CTN'nin dükkanı. Ama beyler çaktırmayın, siz arka planın kahramanısınız.
Biz
Evet.
He.
biz niye yokuz?
Çünkü siz arkada çalışıyorsunuz. Kahramansınız siz. Sizi kimse bilmiyor.
Ha, tamam o zaman okey.
Ya tabii.
Biz he.
Ha,
İnşallah bölüşürüz parayı.
Öyle öyle. Tabi tabi, estağfurullah, tabi ki de bölüşeceğiz. Yani biz bu işe beraber girdik, beraber gideriz. Herhalde yani. Şuraya da kutuları koyduk arkadaşlar. Vallahi güzel güzel iş yapıyoruz. Ben de bir gideyim ya, bir gideyim ben de zombi avlayayım. En pahalısını avlayacağım arkadaşlar. Bir dakika, şöyle en iyisi hangisi ise bakalım bakalım. Ya bizim farklı dünyalara gitmemiz lazım arkadaşlar. Bakın burada bir sürü dünyalar var. Hele şu sondaki dünyada acaba nasıl zombiler vardır oğlum? Köşeyi ne biçim döneriz be. Gel abim ablam, limonataya gel. Buz gibi buz gibi buz gibi. Oo lan ablam gelsene, ne bekleme yapıyorsun? Lan gelin lan şuraya.
Emirhan benim
Oğlum dükkanın önünü kapatmayın lan.
Vallahi oğlum lan kapatmayın. Lan abla seçsene, insanlar arkada kuyruk oldu. Bir dakika.
Emirhan benim harçlığı ne zaman vereceksin ya?
Ne oldu? Sim maaşı mı?
Oğlum ter damlıyor baksana. Çok çalışıyoruz.
Ha, sim maaşı. Dur, sim maaşı nasıl verelim biliyor musun? Merak etme, yakında bak şu an ben ne kazanmıyorum zaten. Kazandığımı geliştiriyorum yani burayı için. Buraya yatırım yapıyorum ben şu an.
İyi tamam hadi tamam.
Tamam, siz gidin bol bol bak o sarı zombiden toplayın. Full o sarı zombiden. Bak burada mavi zombi toplamış. Kim lan bu? Bak atarım lan sizi işten. Yeter be.
Atar mısın? Bak ben kendim istifa edersem görürsün. Her şeyi kendim yapmak zorunda kalırsın.
Oo tamam tamam, şaka yapıyorum Piwe, ben öyle.
Eve giderse ben de giderim.
He.
Oha yani siz şey yapın tamam mı?
He, bak. He.
Böyle sarı sarı toplayın. Güzel güzel, hani sarılar çok iyi beyler. Hani onlar bir de insanı yormuyormuş. Evet tabi. He öyle işte. Vallahi arkadaşlar kendi dediğime ben de inanmadım da neyse.
Bu sarı muzlu galiba.
Bu ne lan? 35 dolara buradan bir şey alabiliyoruz. Neyse şuradan zombilerimiz gelsin. Ben de bir gideyim. Güzel bir tane sarı bir zombi toplayayım, yakalayayım. Gel lan buraya. Bak şöyle uzaktan yakalayacağım. Lan yakalayamadım. Hayır kaçma. Gel lan buraya. Al lan şunu kafana yapıştırdım ha. Vallahi böyle yapıştırırlar adamın kafasına. Oo koşturmaya devam zombiler. Şöyle buraya da koydum. Oo çok güzel. Oo ablacım hoş geldin. Gözlüklerin ateş ediyor be, ateş. Beyler vallahi çok iyi siftah yapıyoruz beyler, devam. Son gaz devam be. Oh sarı sarı be. Tamam bir dakika. Şimdi şunu bir almak istiyorum. Bu ne? Oh bu ne lan?
Ne oldu? Aa o ne lan?
Ana lan biz içecekleri buraya koyup geliştirebiliyormuşuz.
Aa!
Ben diyorum bu ne işe yarıyor. Bakın arkadaşlar limonatayı buraya koyuyoruz ve şu anda güçleniyor. 2 kat daha fazla para kazandırıyor. Oo.
Öyle.
Servisçi mi aldın? Garson mu aldın lan o ne?
Benim zombi bir kafayı yedi.
Beyler zombi. Oha ne oluyor lan bu zombiye? Şunu bırak Tekza, bu ne?
Benim zombi kafayı yedi.
Çıldırdı oğlum, bırak şunu. Tövbe estağfurullah.
Tamam bıraktım.
Heh, bırak da beyler, vallahi ben garson tuttum buraya, baksanıza. Kasiyer tuttum daha doğrusu. Oo tamam, artık buradan mis gibi takılacaklar. Oha 6 dolara satacağım bunu. Al lan. Oha vallahi arkadaşlar zombi limonatasının fiyatını buradan arttırabiliyoruz. Tamam bakın burayı geliştirdim, çok güzel beyler. Böyle devam be. Oğlum bu zombi niye burada lan? Gel lan buraya. Hop bir dakika şöyle koyacağız. Tamam.
Bak bir tane mavi getirdim. Bu mavi bana çok güzel bakıyordu. Ondan bunu getirdim bak.
Ya Piwe ne yaptın ya? Oğlum boynuzlu boynuzlu lan, ne lan bu?
Baksana işte o yüzden çok güzel bakıyordu. Ondan farklı geldi.
Sana benziyor ha. Vallahi sana benziyor.
Ben zombi miyim lan? Vururum vallahi sana.
<laughs> Sen de mavisin ne bileyim oğlum.
Neyse şuradan bir gidelim arkadaşlar dünyaya ve almaya devam be, toplamaya devam. Bir dakika şöyle bakalım bakalım. Oğlum sarılar da ta nerede ha? Aa, arkadaşlar orada bir tane zombi var. Allah şunu kafana, vallahi habersiz yakaladım. Oğlum beyler size bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Ben zombilere üzülmeye başlıyorum oğlum, yazık lan bakın.
Ne oldu?
Böyle arkadaşlar götürüyoruz, sonra bunları yürütüyoruz ve eriyip gidiyorlar resmen. Baksanıza eriyene kadar
La oğlum
Şey öyle düşünmesek.
koşuyorlar.
bunları harbiden böyle düşünmeyelim bence, bak bunlar bizi yer yani bırakırsak.
Harbi oğlum, biz bunları yemeyeceksek bunlar bizi yer lan. Neyse bu adam da çalışmaya devam. Çalış aslanım benim, daha çok çalış. Vay be vallahi arkadaşlar robotumuz ne kadar güzel çalışıyor ya.
Lan dükkanın önünde kuyruk oluştu ha.
Beyler baksanıza vallahi buradan arttırıyor fiyatı. 9 dolardan satıyor. Oğlum adam işi biliyor işte ya. Oo, arttırmaya devam koçum benim. Vallahi Piwe ve Texa da bana zombi getiriyor. Tamam arkadaşlar otomatiğe bağladım ya şu an resmen. Bir dakika şunu da satarsak artık robotumuzu geliştirebileceğiz. Bu robot beyler satıcı S2000'miş. Tamam, model adı S2000. Şöyle arttırdım. Aha oğlum daha hızlı gidiyor lan. Oha hıza bak. Yürü be. Aslanım benim, vallahi çok iyi arkadaşlar. Çok güzel iş yapıyoruz şu anda. Harika paralar kaldıracağız be. Güzel güzel. Neyse ben de gideyim de şuradan sarı zombi yakalayayım arkadaşlar. Arkadaşlar 200 dolarımız birikmiş. Beyler adamsınız. Çok iyi çalışıyoruz. Böyle devam. Lan ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Beyler ekmek teknemiz battı.
Ne oldu? Nasıl battı?
Ne?
Allah kahretmesin, teknemiz gitti.
Lan ne yaptın ekmek teknemize?
Battı oğlum, battık lan, battık.
Oğlum nasıl gitti?
Ne oldu lan bir anda?
Oğlum sen neyin üstüne biniyorsun?
Aa.
Ne yapıyorsun?
Beyler kusura bakmayın, ben tüm parayla kendime bir kaykay aldım. Bakın uçanlı uçanlı ha, uçuyor.
Oğlum!
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun lan?
Lan!
Ama beyler sıkıntı yok, bak tekrardan devam edebiliriz. Koyun koyun aslanlarım benim.
Oğlum ne oğlum dalga mı geçiyorsun? O kadar köpek gibi çalıştık gittik kendine kaykay mı aldın?
Emirhan. Kaykayı bize de ver.
Ama hayır, ne yaptım biliyorsunuz mu?
Böl böyle parça.
Bak burayı da geliştirdim.
Hı.
Bakın artık bir seyyar satıcı değiliz, arabamız yok. Bir restoran açtım buraya.
Hı, öyle mi?
Ya. Evet.
Kaç?
Ne iyiymiş oğlum ya, tamam.
Oğlum biz bence var ya bir şey diyeyim mi? Tezgah bizi ketenpereye getiriyor abi bak.
Yok Piwe ya,
Çalışıyoruz.
Lan oğlum restoran diyor.
sen çalışmaya devam aslanım, ben çalış.
Biz çalışalım.
Oğlum restoran
Heh.
Ne oldu lan?
daha fazla kazandırır oğlum.
Aynen öyle, bak büyüttük işleri.
Oğlum lan restoran daha fazla kazandırtırdı oğlum.
Bak.
Biz de çalışıyoruz çalışıyoruz bize hiçbir şey yok.
Yo yo, yakında bak sen emeklerinin karşılığını alacaksın. Şu anda bir limonatayı 3.6 dolara satıyorum. Bak bu çok iyi bir şey. O yüzden çalışmaya devam aslanlarım.
3. Aa.
Mavi getirdim, bir şey olur mu ya?
Bak buraya ne getirdim beyler.
Oo.
Oğlum lan mavi getirmeseniz çok güzel olacak ama olsun yani, yapacak bir şey yok.
Oo. Ya. Al sana sarı. Ah sarı ah.
Oo adam ya, bak sarı getir, ben daha ne isteyeyim ya senden. Bak bu maviler 2.4.
Oğlum sen kaykaya biniyorsun. Bana da kaykay.
Sana söz veriyorum, sana da kaykay alacağız, hiç merak etme.
Oo hep sonra hep sonra hep sonra. Peh.
Sıkıntı yok ya Piwe, sıkıntı yok. Halledeceğiz yani. Her şeyin bir şeyi var, bir zamanı var. Hiç merak etme sen.
Neyse Allah'tan sana güveniyorum da hani lan yani.
Çaktırmayın. Evet evet. Çaktırmayın arkadaşlar, hiçbir zaman almayacağım. <laughs> Hey oo.
Bir şey mi dedin?
Yo.
Ha tamam bak getirdim sarı zombi getirdim sana.
Ay sarı zombi getirmiş adam ya, adam adam arkadaşlar.
Oğlum ben de sarı zombi getirdim. Ben adam değil miyim?
Bir dakika. Sen de adamsın.
Tekza sen asıl adam sensin oğlum.
Nasıl adam o ben?
Oh be, eyvallah eyvallah.
Ha.
Asıl adam benim lan.
Ya tamam neyse ne işte ya, bak ben de sarı getirdim, ben de adamım. Hepimiz adamız beyler.
Evet tamam olur.
Yes be.
Bir de buraya bir satıcı alırsam var ya çok daha güzel olacak arkadaşlar. Mavi. Şöyle buyurun abi, mavi mavi masmavi. Heh, al bakalım sarı sarı. Afiyet bal şeker olsun efendim. Bak zombilerimiz taze taze, merak etmeyin, suları da taze taze çıktı. O yüzden dilediğiniz kadar içebilirsiniz, parasıyla değil mi zaten? İçin yiyin eğlenin be. Oo, vallahi beyler zombi getiriyorsunuz değil mi? Helal be. Çok güzel.
Oğlum getirdik be.
Bak Pive yine mavi almış. Vallahi kafayı yiyeceğim
<laughs>
<chuckles>
ya.
Ya oğlum yakında mavi vardı, ne yapayım?
Ulan biraz şu Toton'u yor lan biraz. Git lan biraz.
Oğlum sabahtan beri yoruyoruz lan, bak bırakırım iş ha.
Harbi be, tabana kuvvet.
Ha tamam bak satıcı aldım.
He.
Bak gördün mü, bu artık bize çalışacak.
Ah ah ah.
Bak görüyorsun değil mi? Aa beyler, buraya bir tane daha teker alabiliyorum lan zombiler için.
Hadi bakalım. Parayı iyi değerlendiriyorsun.
Bir dakika. Zombi alalım şöyle arkadaşlar. Bir dakika, burada zombi yok. Şöyle bir gidelim. Tekrar binelim. Ve oğlum harbi zombi yok lan. Kıtlığa geldik. Aha şu derenin orada bir tane zombi var. Tamam. Evet arkadaşlar, 40 dolarımız birikti. Şimdi buraya da bir tane tekerlek aldık ve beyler görüyorsunuz değil mi? Bakın bakın. Bak artık
Oha, iki tekerleğimiz oldu lan.
Oo.
iki tane tekerleğimiz var. Buraya bol bol zombi koyabiliriz. Bol bol. Getirin, sürekli getirin be.
Getiriyoruz.
Yalnız bir dakika, raflarda yer kalmamaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden raf almamız lazım da işte bil bakalım ne eksik.
Raf al bir tane.
Para yok. Evet. O yüzden bol bol zombi avlayacağız.
Allah.
O ne lan? O sarı zombi mi? Oha, burada bir sürü sarı zombi var. 3 tane sarı zombi buldum lan. Oha.
Ben de. Bana da bana da.
Bir dakika, çok iyi. Bunların hepsi var ya para arkadaşlar. Oo çok güzel. Hop şöyle şunu getirelim. Lan vallahi rafta yer kalmamaya başlıyor lan. Hayır, yeni raf lazım acilen. Bir dakika arkadaşlar, şöyle Pive ve Texa'dan gizlice silahımı geliştireceğim. Vallahi geliştirdim artık. 2 tane zombi tutabiliyorum ve oo çok güzel yakalıyorum. Bakın hemen hıp hızlı bir şekilde. Bir dakika lan Texa, Pive.
He.
Lan siz kendi dükkanınızı mı açtınız?
Ben istifa ettim senden abi.
Aa.
Ben belki ya kafam karışık. Ben de bir deneyeyim dedim şansımı.
İyi tamam, siz bir deneyin ya.
Ben istifa ettim.
Bunlar var ya arkadaşlar kesin batacak. Yani bu tek kişiyle yapılacak bir şey değil ya. Neyse biz gidelim. Vallahi silahımı geliştirdim. Bir dakika, acaba hoverboard'umu geliştirirsem ne olur lan? Acaba hızlanır mıyız? Oha, denememiz lazım arkadaşlar şunu. Gel ablam, gel gel gel. Al sana limonata ve geliştiriyorum hoverboard'umu. Oha oğlum ne oldu lan buna? Vallahi hızlandık. Oha biraz da olsa hızlandık, çok iyi. Şuradan bir gidelim arkadaşlar, zombi yakalayalım be. Aha burada iki tane sarı zombiden gördüm. Gel lan buraya, gel buraya. Aha tuttum. Şimdi sıra sende, seni de tuttum. Vallahi arkadaşlar iki tane zombi aldım be. Çok güzel, harika. Şimdi buradan iki tane tekerleğimiz de var zaten. Şu ikisini de bir koyalım ve mis gibi paraya para demeyelim be. Hop işte bu. Pive, Tekza, bakın bakın ne kaybettiniz oğlum. Burada bak iki tane zombim var oğlum.
Harbi mi?
Lan hadi lan, Ben onu çoktan yaptım bile oğlum koçum.
Oğlum gelin gelin bak, bana çalışmaya devam oğlum, bak ne oldu lan?
Paramı vermiyorsun ki, çalışıyoruz çalışıyoruz para yok.
Harbi paramızı vermiyor.
Ama bak sürekli geliştiriyorum ben burayı. Bak keşke geliştirmesem, size maaşınızı versem ama elimden bu kadar geliyor be. <laughs>
Ulan üzüldüm lan şimdi, ne yapsak tezgah, gitsek mi geri?
Evet bence gelin ya.
Ya ben birazcık daha deneyeceğim. Belki zengin olurum. Eğer zengin olamazsam geleceğim.
Oğlum batarız matarız ya.
Oğlum ama sonralarda bak batarsanız bu sefer de ben sizi almayabilirim yani.
Doğru diyor tezgah.
O da doğru lan.
Tamam lan ben birazdan geliyorum.
Yani heh, tamam, çok güzel. Bak çok doğru bir karar verdin. Cidden adamsın Pive. Vallahi arkadaşlar bunlar bir tık bir enayilik var ya, neyse. Bir dakika, biz üzümü niye bağını sorma ya. Aynen öyle arkadaşlar. Biz mis gibi, ya da ben şunlara maaşını versem mi ya? Vallahi arkadaşlar niye bu kadar cimrilik ediyorum ki, o kadar para kazanıyorum. Tamam lan bir dakika vereceğim arkadaşlar. Bu sefer paralarını vereceğim ya. Gelin lan buraya. Gelin. Gelin paranızı vereceğim.
Ne oldu?
Gel gel.
Tamam
Harbi mi?
Evet.
bekle geleceğim, bekle, iş yapıyorum şu an, çalışıyorum.
Tamam tamam.
Ben de iş yapıyorum. Birazdan geliyorum ben de.
Tamam.
Bak bak geliyorum.
Oo helal be Pive.
Allah bak, bir sarı bir mavi, bir sarı bir mavi.
Gel gel gel. Çok güzel, çok güzel. Ve al bakayım senin maaşını da takdim edeyim. Şöyle 40 dolar, hayırlı uğurlu olsun.
Oh Allah razı olsun. İşte bana böyle paraları ver, ben sana çalışayım ya, Allah Allah.
Tamam. Tamam bak ben artık sana paranı vereceğim. Sen hiç merak etme. Bir dakika arkadaşlar, buraya da şöyle fiyat arttırıcıdan ekledik. Güzel güzel, buradan da fiyatlarımız artacak. Hop şöyle levelini arttırdım ve iki kat fiyatına satabileceğiz artık limonataları, çok güzel. Arkadaşlar vallahi duygulandım be. Nereden nereye? Seyyar dükkandan bu kadar kuyruğa kadar geldik be. Aslanlarım benim. Siz var ya hepiniz ağzınızın tadını biliyorsunuz diyeceğim de. Vallahi hepsi de arkadaşlar böyle ne diyor belirsiz insanlar ya. Tövbe estağfurullah. Hadi yiyin için bari ya. Yiyin be. İçin zombilerin şerefine be. Evet arkadaşlar şimdi evcil hayvan kapsülü açıyorum. Bakalım ne gelecek ve aha Bob geldi. En basiti geldi. Bu neymiş lan? Ana bu bize para kazandırıyor. Nerede lan evcil hayvanımız? Aa herhalde dükkana koyduk evcil hayvanımız. Şöyle bakalım. Her saniye 006 para veriyor. Lan vermesen daha iyi yani. Bu ne lan böyle? Tövbe estağfurullah. Ana bir dakika bu ne lan? Aa Bob çalışıyor şu anda arkadaşlar.
Emirhan.
Portal açılmış buraya. Tezgah.
Ben de geldim.
Yürü be, gel gel gel, getir getir getir.
Benim paramı ne zaman verirsin?
Seni parayı gel, seninkini de şimdi vereyim. Al bakalım koçum, sana da 40 dolar her zamankinden.
Harbi mi? Oo, eyvallah eyvallah.
Afiyet bal şeker olsun. Aha ne oluyor lan şimdi? Aa bak yine çalışıyor. Ana beyler şuna bakın.
Lan.
Bu ne lan? Küçük o ne aa.
Aa bu da getiriyor.
Aa.
Aa, sarı mavi.
Oğlum bu ne lan? Gitti yeşil getirdim. Oğlum niye yeşil getirdi lan bu enayi Bob? Lan Bob vallahi bak var ya. Tövbe tövbe işten kaytarıyor ya. Sarı. Bize önemli olan sarı arkadaşlar. Sadece sarı. Aha bir tane buldum mesela. Şimdi arkadaşlar bakın ta buradan yakalayacağım onu. Ve hadi Allah yakalıyordum.
Ve lan hadi. Bir dakika, yakalayamıyorum da arkadaşlar. Bak şöyle tam uyuyorken mışıl mışıl fışıl fışıl bir yakalarsam çok güzel olacak. Yok. En iyisi biz yaklaşıp yakalayalım arkadaşlar şunu. Gel lan buraya. Gel buraya. Tamam, birisi gitti. Ve aha, bir tane daha sarı buldum derede hem de. Çok güzel, çok güzel. Vallahi çok bereketli bir gün oluyor arkadaşlar. Bugün bu yıl sarı zombi sezonu ya resmen. Oo, gel sen de buraya. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Oh vay Pive.
Bak bak bak. Oo, bir tane sarı hem de.
Oo oğlum 4 tane sarı be.
Oh.
Ben daha ne isteyeyim be. Oh. Şimdi arkadaşlar şöyle buraya güzel bir duvar koyduk. Şuraya da bir duvar ekledik. Hadi buraya da bir duvar ekleyelim. Ve buraya paramız yetmedi. O yüzden şuraya da her zaman gibi tabelamızdan ekliyoruz. Ve çok güzel. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Harikayız ya. Hop şöyle arkadaşlar son duvarımızdan da aldık. Buraya da bir halı serelim güzel güzel. Aa, vallahi pek güzel oldu ya. Bu neymiş? Aha, buraya ne aldık lan? Ana, fiskiye aldım. Ama ne kadar güzel lan su. Beyler suya bakın, foşur foşur be. Aa, ah. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Kafemiz bitti. Gayet güzel oldu. Limonatacımızı desek daha güzel olur aslında. Hatta zombi limonatacısı. Şimdi şuradan farklı dünyaya gitmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, oyuna daha yeni dünyalar eklenmemiş. O yüzden şöyle tatlış bir tatlış bir drone satın aldım. Bakın bu drone arkadaşlar zombileri kendisi yakalıyor. Şöyle hatta yakalasın. Evet, gördüğünüz gibi drone yakaladı şu anda ve iki tane de ben yakalayabiliyorum arkadaşlar. Yani tek seferde 3 tane zombi yakalamış oluyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi 3 tane zombi arkama aldım. Gidiyoruz be. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.